Hadi. Bas. Hadi. Cümleten selamünaleyküm, günaydın. Dur. Dur. Güzel yağmurlu bir günde, hafif yağmurlu bir günde daha doğrusu. Şöyle bir <clears throat> serinlenmiş ki hava. Bir tur attırayım dedim. Dumanla Pozgar artık yavaş yavaş birbiriyle gidip geliyor. Gel. Gel gel. Duman başı buyruk ya. Gel gel. Dur. Şu kuzu mu? Gel. Kokluyor. Oo. Dur. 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 Dur Rüzgar. Dur. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Beni mi ısıracaksınız? Ne yapacaksınız? Dur oğlum. Dur. Dur. Allah Allah. Rüzgar. Ama sanki zincirde bir şey. Tuvalet yapamıyorlar. <laughs> Duman ishal olmuş. Duman sen ne ara? Sade et yedin et. İshal mı oluyor? Hay.
Bu da kayıştan dolayı kemeri şey yapıyor, sürekli kaşınıyor onu bu sırt kemerini çıkartacağım bugün. Normal tek bir tasma takayım. Yeterlidir zaten. Vay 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 canım. Sanki duman boy atmış. Ya gözüme öyle bir çarpıntı oluşturdu. Gel. Gel. Emre sen nasıl bir köpeksin arkadaş? Yanımdan gitmiyor ya. Dedi. Ha git dumanla gez. Önden git, arkadan git. He yanımdan sıfır geliyorsun. İkide bir ağzını bana atıyor. <laughs> Şurada koyun. Kuzular var. Bu tarafa mı doğru gidiyor? Vay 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 canım. Biraz yağmur az bir şey, çok az bir şey yağdı ama yine durdu, hava serin. Tam köpeklerin havası. Güzelce gezsinler. Şurada bir tavşan vardı ya. Bir tavşanın yanına gideydik. Şu bölgelerde bir tavşan oluyor sürekli. Sürekli kemerini koy. Değil mi? <laughs> Gel. Bak. Elini atıyorum direkt kaçıyor. Nereye kaçacaksın? Sen bu kemer belan ne oldu? Bugünlerde çok kararsızım ya vallahi. Bilmiyorum ne yapayım, ne edeyim.
Bize sözde 3 tane dişi. Üçü de gebe. <laughs> Üçü de gelecek sözde. 3 tane dişiden şu an sadece bir tanesi kesin. Diğerleri zincirleme olmuş. Mesela ben bir tanesi var, o olsa ben onu alırım. Diğerlerini almam. Şimdi o belli değil gelip gelmemesi. Bir tane daha var. <laughs> O zaten büyük ihtimalle burada durmayacak. O kesin gider. Onun yavrularını falan istedik yavrularını alabiliriz. O da ikinci plan. Diğeri ise dişi çok güzel bir köpekten yavruları alırız. Yani çok güzel bir köpeğin yanında eşleşti. Şimdi o yavruları çok güzel olur diye düşünüyorum ama dişi biraz boyu kısa. Yani boyu biraz kısa ama mermi gibi bir dişi. Hani fiziği, basarları falan her şey 10 numara. Şimdi o dişi kesin, yani o dişi elimizde. Anta koyunların yanına gidiyor şu an. Yani o dişi olursa o zaten kesin var da diğer dişileri bilmiyorum hani. Ben şimdi onu getirmesem ne oldu, duman gidiyor. Hop, hop. Sen de git oğlum hadi. Şimdi o dişiyi elimizden kaçırırsak olmaz. Bak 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 bak. Diğer dişiler belli değil. Hani o da giderse, diğerleri de gelmese ben temelli bir <laughs> dişisiz kalırım artık. Ben de bilmiyorum artık bu. Gerçi ayın 20'sinde her şey belli olur da. Hani ayın 20'sine kadar diğerleri geldi geldi gelmedi zaten. Sadece o dişi alacağız. Artık diğerleri de gelirse ona da başka bir çözüm bulacağız yani. Yapacak bir şey yok. Bozgör yine bilmeye çalışıyor. Duman bu sefer. Duman uyanık. Duman fırsat vermiyor. Ben yaklaşmayayım arkadaşlar. Biraz uzaklaşayım hatta.
Bozger yine dumanın arkasından geçip böyle sinsice binmeye çalışıyor. <laughs> Duman bir sefer o hatayı yaptı. Bir sefer sırtını Bozger'e döndü. Bozger bindi ona. Bu sefer dönmüyor. <laughs> Bu sefer o hatayı yapmıyor. Vay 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 canım. Bunlar da bir alışıyor, bir hırlaşıyor, bir kavga yapıyor ben. Bilmiyorum bunu. Anlamadım bunları ya. Siz ne biçim köpeksiniz? Siz ne biçim anlaşıyorsunuz? Vay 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 canım. Ayın 19'u mu? Ayın 19'u yarın bizim. Bizim yarın koyunlar, artık çobanlar gidiyor, koyunları bırakıyor arkadaşlar. O zaman dişimiz yarın gelecek yani. Aynen, dişimiz yarın geliyor. Ben sizden 18 sandım, 17-18 sandım hiç. Tarihten de haberim yok. <laughs> Vallahi hiç tarihten de haberim yok. Elim üşüdü ya. Duman ishal olmuş. Ne yapsak ne etsek. Bakalım bir şeyler vuralım ya. Bu niye böyle olmuş bir sana? Ben herhangi bir şey vermedim. Sadece et diyorsun değil mi? Bak ikisi de aslında oynamaya çalışıyor yani. Oynayayım derken tekrar bir sıkıntı olur. Bir <laughs> İkisi de hem çocukluğunu hem de delikanlılığını gizleyemiyor. İkisini bir arada olmaz ki, ya çocukluğunu gizleyeceksiniz, delikanlı olacaksınız. Birbirinize hırlaşacaksınız ya da delikanlı bir köşeye bırakıp oynayacaksınız. Bu işler böyle Bozger. Anladın mı Bozger? Bozger. Gel oğlum. Bozger de kafadan. Lan kafası şiş arkadaşlar şurası. O da babasıyla herhalde kavga etmiş. Babasını bayağı bir sarsmış yani. Babası çok iyi bir köpek. Biz dönelim en iyisi, gel. O zaman adam da kalkmış kürekle vurmuş lan. Sen geri zekalı mısın sen? Nasıl kürekle köpeğin kafasına vuruyorsun? Yani bu gibi cahil insanlar köpekleri hep bozan insanlar. Dur. Hadi mi gel.
Bunlar köpekleri bozuyor yani. Sen kürekle vuruyorsun, sen demiyorsun öldüreceğim. Ya bu nedir böyle kürekle vuruyorsun? Taş mı sanki? Bu da kanlı canlı bir köpek yani. Bilmiyorum ben. Bir anlam veremedim bu tip insanlara. Yani çok zora giderse, 3-4 köpek birbirine girerse ya da 3-4 köpek senin köpeğine daldı ya da köpekler senin diğer karşı çobanın köpeklerine falan daldı. O zaman hani değnek alırsın. Ufaktan burunlarına vurursun zaten. Kendileri bırakır yani. Mesele bu kadar yani. Ya su varsa su dökersin. Yani evin önündeyse su dökersin. Ondan sonra bir kulaklarına üflersin. Yani bir sürü yöntem var yani. Kürek çare değil ki, birbirini öldürse, birbirini perişan etse kürekten daha iyi. Yani kürek kadar hasar almaz. Yani mesela o şekil. Kürek nasıl vuruyor, nasıl o şey aldı ben anlamadım. Bir türlü anlam veremedim yani ona. Hani hangi köpek olursa olsun, istersen sokak köpekleri olsun. Senin köpeklerine daldı 3-4 tane. Ne olursa olsun köpek kürekle şey olmaz yani. O kadar da olmaz yani. Yazık günah ya. Sopa alırsın bir değneğinle bile burnu ucuna bir iki tane hafif vurursun, kendisi bırakır yani. Olmadı ayağını çekersin yani. Bir sürü yöntem var dediğim gibi. En son yöntem kürek. Kürek yöntem değil ki. Yani en son yöntem de değil. Hiç yöntem değil hatta. Dediğim gibi köpek birbirini orada köpekler bir saat boğuşsun. Yani en fazla hani boğulmazlar yani, korkmayın. Yani en fazla bir yarım saattir artık, 20 dakika mı, hani köpeğine göre değişiyor. 10 dakika mı 5 dakika mı boğuşur. Yeri pes etti mi bırakır yani. Yani kürek bilmiyorum yani. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Adamın kafasından ne esiyorsa artık. İşte bizim Pozger onun için biraz denge problemi var yani. Hani bazen kavga ettiğinde ben gördüm bir iki defa. Böyle köpeğin üzerinden düşüyor. Bildiğiniz düşüyor yani. Nasıl iştir bilmiyorum ben de.
La Duman, hep önden gidiyorsun ya. Boz geldi. İkisi oynamaya çalışıyor ama <laughs> taviz vermiyorlar erkekliğinden. Vay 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 canım. Oh, sabah erkenden köpekleri gezdirmek güzel. Elim donsa da soğuk arkadaşlar buraları. Süphan Dağı'nın eteğindeyiz. Onun için biraz soğuk. Şöyle kuzu daha geldi. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İşte yarın bizim dişimiz galiba, galiba diyorum, kesin gelecek. Eğer diğer dişi gelmezse yarın, yani yarın elimizde bir dişi olacak kesin orası. Artık hangisi olur onu tam çözemedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Duman ta nereye gitmiş? Hadi. Dur. Tamam. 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 Bozgar. Bozgar. Hadi. Hadi. Bas. Hadi. Bas. Gezdirmenin içine ettiniz yine. Oo, kafası patlamış. Vay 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 vay, gözler hep şiş. Oha. Vay vay vay, dur. Hadi. Yoruldu. Şimdi yine bir gezdik, tozduk. Videomuzu çektik. Gel. Gel. Bir şey yok mu? Bir bakayım. Bozgar ayakları pis oluyor da. Ayağını falan görmek lazım. Şu an bir şey yok. Videomuzu çektik. Geldik evin yanına. Et vardı orada. Etin üzerine birbirine tutuştular. Bak hala hırlaşıyorlar ya.
Hala hırlaşıyorlar. Şimdi Pozgeri nasıl? Sizi güzelce dövmek lazım ya. Sizi güzelce bir dövmek lazım. Gibi. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.